Öyle bir sevdaya düştü, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kardeş, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirvem, söyle nideyim. Ey nereye gideyim? Kopardılar onu benden, acımadılar. Ey canımdan can gitti kirvem, söyle nideyim. Ey nasıl edeyim? Zor, ey zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor. Saçını başını yolmak zor kirvem zor. Yüreğimi kemiriyor bir derin acı. Beni iflah etmez kirmem bu kara yazı. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirmem, söyle nideyim. Nereye gideyim? Zor, ey zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirmem zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirmem zor. Ey saçını başını yolmakla zor kirmem zor.